Engelliler Günü kapsamında birçok farkındalık etkinliği düzenleniyor. Bu etkinliklerden birinde de Anadolu Adalet Sarayı çalışanlarıyla Pendik Ampute Futbol Takımı karşı karşıya geldi. C N N Türk muhabiri Samet Güner ve kameraman Yasin Kamaloğlu'nun haberi.
Yani kendimizi engelli olarak görmüyoruz hiçbir zamanda. Umuyorum tüm insanlar öyle görür.
Takımlar formalarını giydi, sahaya çıktı. Futbolcular ısınırken Down sendromlu çocuklar tekvando gösterisi yaptı. Hakemlerse herkesin tanıdığı isimlerdi.
Pendik Belediyesi Ampute Futbol Takımı'yla İstanbul Anadolu Adalet Sarayı futbol takımları özel bir maç için bir araya geldi. üç Aralık Dünya Engelliler Günü için yapılan farkındalık maçını ise Ahmet Çakar'la Cüneyt Çakır yönetti.
Özel maçta kıran kırana mücadele golleri getirirken dostluk ve fair play ön plandaydı.
Yarın sabah nasıl uyanacağımızı bilmiyoruz. Bir dakika sonra ne olacağımızı bilmiyoruz. Hep bunun bilincinde yaşayalım.
Çok önemli. Hayatımda yönettiğim belki manevi yönden en önemli, en yüksek kaliteli maç. Ampute takım, Engelliler Günü.
Evden çıkmalarını öneriyorum çünkü biz burada hepimiz kendimizi bir yaşta eve hapsetmiştik. Sporla kalırsak zaten sağlıklı ve mutlu kalırız.
Gerek takım hem gerek bireysel sporlarda ve gerek bütün alanlarda. Yeter ki o ruhu taşıyalım. Beynimizdeki, yüreğimizdeki engelleri kaldıralım.
Maç dört üç ampute takımının galibiyetiyle tamamlandı. Pendik Belediye Başkanı Ahmet Cin de ampute takımında ter döktü. Kazanansa dostluk oldu.
Hakikaten kıran kıran mücadele oldu ama galip gelmeyi bildik biz.
Çok antrenmanlı değiliz. Biz de onlarla mücadele etmeye gayret gösterdik. E, maçı kaybettik ama bugün çok daha fazlasını kazandığımızı düşünüyorum.
üç Aralık Dünya Engelliler Günü bin dokuz yüz doksan iki yılından beri Birleşmiş Milletler tarafından Farkındalık Günü olarak ilan edildi ve her yıl farkındalık oluşturmak için etkinliklerle kutlanıyor.